Beklenmedik sürprizleri ve eğlenceyi özledin mi? O zaman şu an başlayan yeni videomuzu izlemenin zamanı geldi. Arkanıza yaslan ve biraz lezzetli şeyler al. Hadi gidelim. Düğmeye ilk kim basacak? Neredeyse hazırım. Tamam. Umarım mavi bana şans getirir. Yakında öğreneceğiz. Emma sen çok cesursun ve bunun için lezzetli bir ödül almalısın. Pop candy şekerleri. Vay canına, ne kadar güzel patlıyorlar. Sen onları yedikten sonra neyin başlayacağını hayal ediyorum. Bu anı bekliyorum. Ağzını aç Emma. Hepsi senin için. Sanırım kum seçtim. Ama neden bu kadar renkli? Hiçbir şey anlamıyorum. Vay canına, bunlar şeker, ne şans ama. Çok şanslıyım. Dikkatimi dağıtmayacağım. Kutuya düşen her şeyi yemeliyim. Vay canına. İşte başlıyoruz. Güzel görünüyor. Görünüşe göre birileri eğleniyor ve ben hala düğmeye karar vermedim. Tamam, yeşil olsun. Suzy, seni tamamen unutmuşum. Bu havai fişek aklımı aldı. Gerçekten gitmek istemiyorum. Ne var? Vay be, ne sıra dışı bir seçim. Kesinlikle böylesini beklemiyordum. Sanırım kimse ateşli nachos almak istemezdi. Ama yapacak bir şey yok. Kendin karar verdin. Bunu kabullenmemiz gerekecek. Dokunması bile korkutucu. Korkarım yanacağım. Üzgünüm Suzy, benim hatam değildi. Sıkı tutun. Umarım bunu yapabilirsin. Bu da ne böyle? Kar benziyor. Hayır, bir saniye. Bu nachos süper. Öyleyse iyice yiyebilirim. Hmm, nasıl da güzel çıtır çıtır yapıyor. Ay, neden burası sıcak oldu? Anneciğim, yanıyorum. Yardım edin, bir şeyler yapın. Kendini kurtar, yangın. Bunun kötü sonuçlanacağını biliyordum. Suzy, orada nasılsın? Aman tanrım, senin için çok kötü oldu. Zavallı şey, beni affet. Neredeyim, neler oldu? Her şey iyi olacak. Bakın ne kadar güzel havai fişek var. Oyuna devam etme zamanı. Benim için sakıncası yok. Eminim şanslı olacağım. Quentin, seçimin sayıldı. Şimdi sistem ne olacağınızı belirleyecek. Tebrikler. Bu tuvalet kağıdı. Tüm ruloları almanın için bana zaman ver. Geriye beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Bu son rulo. Yakında bunların hepsi senin olacak.
Ne var orada? Tuvalet kağıdı mı? Neden ona ihtiyacım var ki? Neden bu kadar çok? Dikkatli ol, yüzüme düştü. Biliyor musunuz ne var? Dahice bir fikrim var. Tüm kağıdı kullanacağım. Hoşuna gittiğine sevindim. Sonra görüşürüz. Başka bir oyuncuya gitmem zamanı. Bilinmeyen bir nesne. Ben ölümden dirilen mumyayım. Tanınmayan bir nesne. Ortadan kaldır. Ne yapıyorsunuz benim Quentin? Hadi yok edildi. Ölümden zor zor kurtuldum. Keşke kağıt yanmasa. Bir daha asla böyle şaka yapmayacağım. İkinci oyuncuya gitme zamanı. Pil düşük. Pil düşük. İşte her zamanki gibi onu tekrar doldurmam gerekecek. İyi ki pil var yanımda. Onu enerjiyle beslemek gerekecek. Sağlamak gerekiyor. Harika. Affedersiniz, bana biri gelecek mi? Düğmeye basıyorum. Hazır. Ne oldu? Neden hiçbir şey olmuyor? Hey, beni duyan var mı? Bekledim, yoruldum. Sonunda şarj oldu. Tamam, pil alabilirim. İkinci oyuncuya gitme zamanı. Lili, ben zaten buradayım. Görüyorum ki düğmeye basmışsın. Hiçbir şey anlamıyorum. Düğme kırılmış gibi. Ne oldu ya? altmış bir, altmış iki. Sonunda bastın. Görünüşe göre düğmeye basmayı seviyorsun. Tüm isteklerini yerine getireceğim. Lütfen akvaryumdaki su. Bu da ne böyle? Sırılsıklam oldum. Ve şimdi ikinci akvaryum. Endişelenme. Hepsini getireceğim. Yeter, durun, çıldırdım. Bir şey nefes alamıyorum. Ah, merhaba. Kutudan çıkmana gerek yok. İşte maskeyi al ve yerine geri dön. Teşekkürler ama bu benim istediğim şey değil. Vay be, ama suyun altında ilginçmiş. Balıklar da var. Sevdim bunu. İlginçmiş. Düğmenin sesini duyamıyorum. Peki ne bekliyorsunuz? Hazır. Suzy, aferin sana. Sana doğru koşuyorum. Ne seçtin? Hadi bir bakalım. Patlamış mısır. Harika. Aa, biraz dağıldı, üzgünüm. Yardım etmeliyim. O çok lezzetli görünüyor. Tadı da öyle. Hepsini yemeden önce al Suzy. Lütfen, patlamış mısır senin. Bunun ne olduğunu anlamıyorum. Oo, güzel kokuyor. Patlamış mısır. Çok şanslıyım. Durma, daha fazla patlamış mısıra ihtiyacım var. Çok fazla. Çıtır çıtır. Ne kadar güzel. Memnun olacağını biliyordum. Bu çok eğlenceli Suzy. Hepsini al.
Vay be! Çok fazla patlamış mısır var. Hayal ettiğim şey buydu. Süper. Tamam. Bu harika bir şey ama kutunun dibinde bir şey var. Uzaktan kumanda ve üç D gözlükler. Muhtemelen bu film izlemek için. Suzy al, kendin halledersin. Deneyeceğim, sanırım film böyle daha ilginç olacak. Sadece düğmeye basacağım. Vay be, işe yarıyor. Ekran açıldı. Üç boyutlu görüntüyü görmek için gözlük takacağım. Ben de görmek istiyorum. Merhaba. Bize katıl. Evet, sen burada çok iyi oldun. Evet, ben de sevdim. Biraz patlamış mısır almamın sakıncası yok mu? Tamam, elini çek, hiçbir şey görmüyorum. Suzy bana da ver. Anneciğim korktum. Palyaço var burada. Ya benim Suzy, tanımadın mı? Aptal üç D gözlükler. Sakinleşmene kadar ona yaklaşmayacağım. Bakalım Emma'nın ne var? Bana bir saniye daha verin. Neredeyse kararımı verdim. Mavi düğmeyi seçiyorum. Keşke şanslı olsam. Endişelenme, yanımdayım. Arı kovanından tatlı taze bal seni bekliyor. Tamam arı defol. Bu artık Emma'nın balı, senin değil. Lütfen bir şeyler ye. Umarım tatlı seviyorsun. Bu sıvı ve tatsız bir şey. Lezzetli kokuyor. Vay be, bu tat. Süper. Git. Gitmeni söyledim. Harika, bu düğmeye bastığım için mutluyum. Oh, acı. Bu hoş değil. Hemen git buradan. Hayır, yanlışlıkla düğmeye bastım. Görünüşe göre Emma devam etmek istiyor. Benim için sakıncası yok. Bence sütü ve tadına bakmak istiyor. Hmm, ne kadar iyi. Süper. Tatlı bal içmek için mükemmeldir. Yapma, başka bir şey istemedim. Of ya, şimdi yapışkan değilim. Aynı zamanda ıslahım. Sadece bir artı var. Lezzetli. Hepsi bu kadar ama eğer ayrılmaya hazır değilsen şu an videoya girmeye komik anları izle. Hoşça kal. Bay bay.